Nasıl bir insan bir toplumu örgütleyebilir? Bir millet bir adamın peşine takılıp destanlar yazabilir mi? Bir ülke küllerinden yeniden doğabilir mi? Kim O da bu hafta? Bir millet uyanıyor. Mustafa Kemal Atatürk. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın çocuğu Mustafa olarak dünyaya geldi. Tek anıldığı isim bu olmadı. Daha çocuk yaşta aldığı Kemal ismi belki de yazacağı kitapların, uyandıracağı ve ayağa kaldıracağı milletinin habercisiydi. Alacağı son isimse miras bırakacağı özgür cumhuriyetin onu armağan edeceği ve nesiller boyu unutulmayacak soy ismi Atatürk'tü. Her şeyin başladığı yerse özgür cumhuriyeti kurduğunda çokça özlemini çekeceği Selanik'ti. Bir halkı ayağa kaldıracağından bir haber küçük Mustafa tarihler 1881'i gösterdiğinde dünyaya gözlerini açtı. Öğrenim hayatına başladığı, kısa bir süre Mülkiye Rüştiyesi'nde okuduğu, daha sonra askeri rüştiyeye devam ettiği Selanik'te 1896 yılına kadar kaldı. 1896'da Manastır Askeri İdadisi'ne, 3 yıl sonra ise büyüdüğü topraklardan kopup İstanbul'daki Harp Okulu'na girdi. Tarihler 1902'yi gösterdiğinde 21 yaşındaki genç asker ileride en büyüğüne ulaşacağı rütbelerinden ilkini aldı. Teğmen olarak Harp Akademisi'ne girdi, 3 yıl sonrasında kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Ardından vatanın tehlikede olduğunu düşünen kendisi gibi genç subaylarla beraber Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Baskınlar sonucu cemiyet dağıldı. Bir yıl sonra ise genç Mustafa Kemal onlarcasını takacağı madalyalardan ilkini askeri ve kahramanlık madalyası olarak bilinen Mecidi Nişanı'nı 5. rütbeden aldı. İkinci Meşrutiyet'in ilan edildiği 1908'de ise General Linsman'dan çevirdiği Takımın Muharebe Talibi kitabını henüz 27 yaşındayken yayımladı. Bu kitap var edeceği onlarcasının sadece ilkiydi. Yıllar sonra ise yüzlerce kitabın konusu olacaktı. Bir yıl sonra Meşrutiyet'in ilanına karşı askeri olarak başlayıp dini bir ayaklanmaya dönüşen 31 Mart ayaklanmasıyla Meşrutiyet karşıtı kesim İstanbul'da hakimiyet kurdu ve hükümet istifa etti. Ayaklanma Mustafa Kemal'in kurmay başkanı olduğu Selanik'ten yola çıkan hareket ordusu tarafından bastırıldı. Aynı yıl İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin büyük kongresinde ileride Cumhuriyeti kuracak bu genç asker ısrarla ordunun siyasetten çekilmesi gerektiğini savundu. 30 yaşına geldiğinde İtalya'nın Osmanlı'ya savaş ilan etmesi onu gönüllü olarak gizli yollardan Trablusgarp'a gitmeye itti. 15 Ekim'de kolağası olarak yola çıkan Mustafa Kemal Trablusgarp'a vardığında terfi etmişti. Derne'nin komutanlığını Mustafa Kemal üstlendi. Aralık ayında Tobruk Savaşı'nı kazandı. 1912 Ocak ayındaysa gözünden yaralandı. Buradaki başarılarına rağmen Balkan Savaşı çıkınca Trablusgarp'tan ayrılmak zorunda kaldı. Daha yoldayken neredeyse tüm Rumeli'nin kaybedildiğini öğrendi. Doğup büyüdüğü Selanik artık Mustafa Kemal'in gözünden taşan bir damla yaştı. Sofya'ya geldi ve önce burada daha sonra çeşitli şehirlerde ateşe militerlik yani askeri diplomatlık yaptı. 1915'te ise tüm dünyanın çehresini değiştirecek 600 yıllık imparatorluğun son kez sahneye çıkacağı, ölen bir imparatorluğun yerine genç cumhuriyete giden yolun başlangıcıyla sonuçlanan Birinci Dünya Savaşı başladı. Bu savaşın belki de en kanlı cephesi Çanakkale cephesiydi. Toprağın kana, her yaştan Mehmetçiğin bedeninin kurşuna doyup toprağa düştüğü bu cephe Mustafa Kemal efsanesinin de doğduğu yerdi. Zira burada sadece bir asker olarak bulunmadı. Ateşe militerlik görevini bırakıp vatanın müdafasına ait faal vazifelerden daha mühim ve yüce bir vazife olamaz. Arkadaşlarım muharebe cephelerinde ateş hatlarında bulunurken ben Sofya'da ateşe militerlik yapamam diyerek mevkiyi ve makamı hiçe sayan vatansever bir asker olarak da bulundu. Kurşunların havada çarpıştığı, askerlerin dakikalar içinde öleceğini bilerek elinde silahıyla beklediği bu savaşta bir millet tüm dünyaya, yeryüzüne ve gökyüzüne direniyordu. 18 Mart günü İngiliz ve Fransız donanmalarının Boğaz'ın seri sularına gömülmesiyle Çanakkale Kara Savaşları tam anlamıyla başlamıştı. Bu cephede yapacaklarıyla daha Kurtuluş Savaşı başlamadan adını kitaplara yazdıracaktı Mustafa Kemal. Temas ettiği ilk düşmansa 25 Nisan'da Arıburnu, Seddülbahir ve Kumkale sahillerinden çıkarma yapan İngiliz, Fransız ve Anzak kuvvetleri oldu. Komutasındaki 19. Tümen'in taarruzu sonucunda düşman kuvvetleri dağılırken Mustafa Kemal ise Haziran'da albaylığa terfi edecek, Temmuz'da harp madalyası alacak, Ağustos'ta ise Anafartalar Grup Komutanlığı'na getirilecekti. Ağustos'un 8'inde Anafartalar Grup Komutanlığı'na getirilen Mustafa Kemal, 9'unda İngiliz taarruzunu savuşturdu. 10'unda ise ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum dediği kuvvetlerini Conk Bayırı'nda taarruza kaldırarak İngiliz kuvvetlerini bozguna uğrattı. Bugün aynı zamanda ölümün ona bir cep saati kadar uzak olduğu, göğsünde taşıdığı saatinin vücuduna saplanacak olan şarapnel parçasını engellediği gündü. Mustafa Kemal'in ölümle ilk burun buruna gelişi değildi bu. Son da olmayacaktı. İngilizler Anafartalar grubunu mağlup edemeyip cepheyi sökemeyince yeni bir harekete girmişlerdi. Buna karşılık Kireçtepe'yi tutmak gerekliydi. Tepeye giden tek yol savaş gemileri tarafından makaslama ateşe tutuluyordu. Ölüm Çanakkale'ye yağıyordu. Geçiş emri alan askerler tereddütteydi. Fırsat bekliyorlardı. Askerlerin arasına karışan Mustafa Kemal, askerlerinin düşman ölüm saçıyor, geçilmez sözlerine oradan böyle geçilir diyerek siperden atıldı ve peşine düşen askerlerle tepeye ulaştı. Çanakkale'de ölümden tekrar ve tekrar dönen Mustafa Kemal, yıllar sonra Anzak annelerine şu mektubu yazacak ve mektup binlerce kilometre uzaktaki Anzak şehitliğinde anıtlaştırılacaktı. Uzak memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Çanakkale Savaşları'nın ardından Muharebe Altın Liyakat Madalyası aldı ve ardından Edirne'deki 16. Kolordu Komutanlığı'na atandı. Ardından atandığı kolordu Diyarbakır'a nakledildi. Tüm generalliğe terfi etti ve görevi sırasında kuvvetleriyle Bitlis ve Muş'u düşman işgalinden kurtardı. Ardından sırasıyla 2.
7. ve tekrar 2. Kolordu Komutanlığı yaptıktan sonra Veliaht Vahdettin'le beraber Almanya'ya gitti. Döndükten sonra atandığı 7. Ordu Komutanlığı'nda ordusunu önce Filistin'de imha olmaktan kurtardı ve sonrasında Halep'e çekti. Halep'e giren İngiliz kuvvetlerini ise şehrin kuzeyinde tutmayı başardı. 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ünlü Mareşal Liman von Sanders'ın yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanı oldu. Ardından Yıldırım Orduları feshedildi. 13 Kasım'da İngiliz askerleri İstanbul'a, 15 Mayıs 1919'da Yunan askerleri İzmir'e girdiler. Ülke fiilen işgal ediliyor, yaralı halkın göğsünde bir volkan birikiyordu. Mustafa Kemal ise yıllar sonrasının müjdesini verir gibi geldikleri gibi giderler sözlerini söylüyordu. Ordusuz, askersiz olarak Bandırma vapuruyla İstanbul'dan ayrılıyor ve Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıyordu. Selanikli Mustafa Kemal artık başlattığı milli mücadelenin lideriydi. Amasya'dan yayınladığı genelgede Anadolu'daki askeri ve mülki makamlara sesleniyordu. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Genelgenin ardından Erzurum'a geçti. 8-9 Temmuz günlerinde ise padişaha ve Harbiye nezaretine tüm görevlerinden istifa ettiğini bildirdi. Tüm rütbelerinden, hayatını adadığı ordudan, orduda bulunma sebebi olan vatanı için vazgeçti. İstifanın ardından Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin başına geçti. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in milli mücadele uğrunda tüm görevlerini bırakması büyük heyecan yarattı. 23 Temmuz 1919'da açılan Erzurum Kongresi'nin başına geçen Mustafa Kemal'in kongreyi bitirirken son cümlesi "Tarih bu kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir" oldu. Bu sırada padişahsa verilen tüm madalya ve nişanların geri alınması için emir çıkarttı. Erzurum'dan Sivas'a geçen Mustafa Kemal samimi sevgi gösterileriyle karşılandı ve 4 Eylül'de açılan Sivas Kongresi'nin de başkanlığına seçildi. Kongre sırasında Amerikan mandasına girmeyi önerenlere ise cevabı çok netti. Parolamız tektir. Ya istiklal ya ölüm. Kongrenin ardından Sivas'tan Amasya'ya geçti ve burada tarihe Amasya görüşmeleri olarak geçen Bahriye Nazırı Salih Paşa ile yapılan görüşmeleri gerçekleştirdi. 7 Kasım 1919'da ise yeniden toplanması kararlaştırılan Meclis-i Mebusan için Erzurum Milletvekili olarak seçildi. Ancak o Ankara'ya gitti ve yine büyük bir coşkuyla karşılandı. Bütün teşkilata ise Heyeti Temsiliye'nin merkezinin Ankara olduğunu bildirdi. Tarihler 16 Mart 1920'yi gösterdiğinde ise daha önce fiilen işgal edilen İstanbul resmi olarak İngiliz yönetimine girdi. 600 yıllık Osmanlı egemenliği tamamen yok olmuştu. 3 gün sonra 19 Mart günü Mustafa Kemal bir genelge yayınladı. Ankara'da olağanüstü yetkiye sahip bir meclis, millet işlerini yönetmek ve denetlemek üzere toplanacaktır. 23 Nisan tarihinde ise 1. Büyük Millet Meclisi açıldı. Ertesi gün ise meclis başkanlığına seçilen Mustafa Kemal açılış konuşmasında gerek askeri gerekse siyasi hayatımın bütün dönemlerini işgal eden mücadelelerimde Daima hareket kuralım, milli iradeye dayanarak milletin ve vatanın muhtaç olduğu amaçlara yürümek olmuştur dedi. Ancak Anadolu'yu arşınlayan, karargahını Ankara'ya kurup milli mücadeleyi yükselten Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal hakkında İstanbul Divanı Harp'te idam kararı çıkarıldı ve karar padişah tarafından onaylandı. İdam kararından sadece birkaç ay sonra Mustafa Kemal'in mecliste yaptığı konuşma ise şöyleydi. Memleketimizin 50'de biri değil, bütünü tahrip edilse, ateşler içinde bırakılsa biz bu toprakların üstünde bir tepeye çıkacağız ve oradan savunmayla meşgul olacağız. Bu konuşmadan sadece bir ay sonra imzalanan Sevr Antlaşması ise tam da Mustafa Kemal'in tariflediği durumun kağıda dökülmüş haliydi. 3 Aralık 1920'de Ermenistan ile imzalanan Gümrü Antlaşması ise vatan toprağının tek koruyucusu olan Büyük Millet Meclisi'nin yine vatan toprağının tek meşru temsilcisi olduğunun bir göstergesiydi. 10 Ocak 1921'de ise milli egemenlik yolunda ilk savaş kazanıldı. İsmet Paşa komutasındaki ordular 1. İnönü Muharebesi'nde Yunan ordularını mağlup etti. Mustafa Kemal'e göre bu zafer kesin kurtuluşun ilk adımıydı. 2. İnönü zaferinden sonra ise Mustafa Kemal'in İsmet Paşa'ya gönderdiği telgrafsa yaklaşan Kurtuluş şarkısının bir yankısı gibiydi. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin ters talihini de yendiniz. İstila altındaki bedbaht topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en uzak köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Düşmanın istila hırsı azim ve hamiyetinizin yalçın kayalarına çarparak hurdahaş oldu. 18 Temmuz 1921'de ise milli mücadelenin lideri Anafartalar kahramanı tekrar cepheye inmişti. Verdiği emirle ordu ikmal ve takviye için Sakarya Nehri'nin kuzeyine çekildi. 5 Ağustos 1921'de meclis çıkardığı kanunla Mustafa Kemal'i 3 ay süreyle geniş yetkilerle donatıp başkomutan ilan etti. Selanikli Yetim Mustafa artık Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'ydı. Tarihler 23 Ağustos'u gösterdiğinde Yunan ordusunun taarruzuyla Sakarya Meydan Muharebesi'nin ilk günü milli mücadelenin kırılma anı gelmişti. 22 gün 22 gece sürecek muharebenin 3. gününde Başkomutan Mustafa Kemal Paşa o ünlü emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Sakarya Meydan Muharebesi zaferle sonuçlandığında tarihler 13 Eylül 1921'i gösteriyordu. Büyük zaferden 6 gün sonra Mustafa Kemal meclisten Gazi ve Mareşal unvanlarını aldı. 1 Mart 1922'de Mustafa Kemal'in TBMM'de yaptığı konuşma şöyleydi. Efendiler, Büyük Millet Meclisi hükümeti Türkiye ve Türkiye halkının devamını ve bağımsızlığını temine çalışıyor. Çünkü Türkiye'nin asıl sahibi, meşru ve gerçek sahibi olan Türkiye halkının kesin arzu ve iradesi bu yoldadır. 20 Temmuz'da süresiz başkomutan ilan edilen Gazi Mustafa Kemal'in emrindeki ordu 26 Ağustos tarihinde büyük taarruzu başlattı. 30 Ağustos tarihinde ise Yunan orduları tamamen sarılarak imha edildi. Büyük taarruz kazanılmıştı. Başkomutan için o ünlü emri verme vaktiydi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri.
Ordular başkomutanın verdiği bu hedefe Akdeniz'e hızlı bir şekilde ulaştı. 9 Eylül sabahı orduların İzmir'e girdiği gün oldu. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal ve ardındaki askerler yurdu işgalden kurtarmıştı. Ancak savaş sona ermesine rağmen ölüm Mustafa Kemal'in hayatından çıkmayacaktı. Düşman denize döküldükten sadece birkaç ay sonra 14 Ocak 1923'te Gazi Mustafa Kemal annesi Zübeyde Hanım'ı İzmir'de kaybetti. Fakat verdiği sözü bozmayarak 29 Ocak tarihinde Latife Hanım'la evlendi. Mustafa Kemal Paşa, Cumhuriyet'in ilanından bir ay önce Time dergisine kapak oldu. Dergide "Türk ancak cehennemde kendi efendisi olur" sözüne "Türk Türkiye'de kendi efendisi olur" şeklinde cevap verdiği belirtilerek başlayan yazı, Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu topraklarında özgür bir ulus kurma mücadelesinden ve Gazi'den övgüyle bahsediyordu. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması'yla milli mücadelenin askeri yanı resmi olarak sona erdi. 11 Eylül 1923'te Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Halk Fırkası'nı kurup genel başkanlığına seçildi. Artık üniformayı çıkarma vakti yaklaşıyordu. Zira yakında ilan edilecek olan bir halk egemenliği vardı. Takvimler 13 Ekim'i gösterdiğinde Ankara başkent yapılmış ancak Gazi'nin en büyük mirası halen kurulmamıştı. Bir ulusun kaderini değiştiren Selanikli Yetim Mustafa ya da Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'in Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ardından yapması gereken son bir şey kalmıştı. Yeni yönetim biçimini ilan etmek. 29 Ekim 1923 tarihinde Mustafa Kemal, yüzyıllardır hasta olan, ihanete maruz kalan ve işgalle fiilen ölen Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğan yeni Türkiye'nin yönetim biçimini yani Cumhuriyeti ilan etti. Ulusal Kurtuluş Savaşı bitmişti. Ancak Mustafa Kemal'in mücadelesi devam edecekti.